Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağım. Hemen oyunuma başlamak istedim. E, oyunumun ismi Gece Gündüz. Gece Gündüz'ü aranızda bilenler var. E, ama ben tekrardan Gece Gündüz'ü anlatmak istiyorum. Gece dediğimiz zaman kafamızı masanın üstüne koyuyoruz. Gündüz dediğimiz zaman kaldırıyoruz. Gece dediğimizde koyuyoruz. Gündüz dediğimiz zaman kaldırıyoruz. Anlaştık mı? O zaman hazırsanız başlayalım çocuklar. Ee, ilkten ben size eşlik edeceğim. Ondan sonra bırakacağım ve e, siz devam edeceksiniz. Başlıyorum. Gece, gündüz, gece, gündüz, gece, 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 gündüz, gece, gündüz, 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 gece, gece, gece gündüz, gündüz, gece, gece, gündüz, gece, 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 gündüz, gece gündüz, gündüz, gece, gece, gündüz, gece, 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 gündüz, gece, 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 gündüz. Evet çocuklar, oyunumuzu burada bitirdik. Ee, şimdi sizlerle e, bugün hikaye kitabı yerine e, farklı bir şey yapmak istiyorum. Bir arkadaşım var. Sizi e, onunla tanıştırmak istiyorum. E, göstereyim mi arkadaşımı? Evet. Bu ne çocuklar? Evet, Uğur Böceği. Arkadaşım Uğur Böceği. O da e, sizlerle tanışmak istiyor ve kendini anlatmak istiyor. Bakalım nasılmış bu Uğur Böceği? Haydi başlayalım. Merhaba, tanışalım mı? Benim adım Uğur Böceği. Diğer adım da Uç Uç Böceği. Özellikle havaların ısındığı ve çiçeklerin açtığı ilkbahar mevsiminde ortaya çıkarız. İnsanlar bizi görünce mutlu olurlar. Genellikle siyah beneklerle kaplı kırmızı renkte oluruz. Sarı olan Uğur Böceği görürseniz sakın şaşırmayın. Çünkü bazılarımız sarı renktedir. Uğur Böceği arkadaşlarımın bazılarında iki, bazılarında yedi, bazılarında ise elliden fazla benek bulunmaktadır. Benim iki beneğim, altı kısa bacağım var. Renklerim çok parlak olduğu için bana zarar veremiyorlar. Ufak vücuduma rağmen beynim çok hızlı çalışmaktadır.
Korktuğumda ya da zarar vermeye çalıştıklarında uçamayacak durumda isem hemen ters döner, bacaklarımı hafifçe içeri çeker ve bacaklarımdan sarı sıvı salgılamaya başlarım ve bu onları kaçırmaya yetecek bir kokudur. Bu koku karşısında dayanamayıp kaçarlar. İlkbahar mevsiminde yumurtalarım oldu. Tam dört yüz tane. Yakında yumurtadan çıkacaklar. Bir sürü yavru uğur böceğim olacak. Bu kadar çok yavruya tek tek isim koymak oldukça zor. Bu yüzden hepsini Uğur böceğim diye seveceğim. Kış gelince Uğur böceği arkadaşlarımla kış uykusuna yatacağım. Ama şimdi baharın keyfini çıkarayım. Yaprakların arasında dolaşmak, çiçekten çiçeğe uçmak, şarkı söylemek çok keyifli. Şimdi uçmak istiyorum. Yine gelirim. Hoşça kalın. Evet çocuklar, e, Uğur Böceği arkadaşımızı beğendiniz mi? E, Uğur Böceği ve ben sizleri çok seviyorum. Kocaman sizi öpüyoruz. Hoşça kalın.